İki kişi var. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Hayır mermim bitti mermim bitti. Üç kişiler üç kişiler. Aa, üç kişiler üç kişiler üç kişiler. Tekini baydım tekini baydım. İkisini ikincisini baydım. Hemen can basayım can basayım can basayım. Aa. Ben daha atlamadık.
Öleceğiz.
Ölmeyeceğim.
Öleceğiz.
Ee, kapışacağız. Kim kimi yerse Mustafa.
O zaman o zaman sen ölürsen sen de onu oynamak istiyorum.
Bekle, telefon çok kastı. on dört yirmi kişi geldi. Uzi'yi alayım ben elime, öldüreyim şunları. Bir iki defa vurdum. Aşağı atlasam şu anda benim bunlar çiğ çiğ yer. Ben bir baydım.
Oluyor mu?
Hop bunda baydım. Çok iyi gidiyorum şu anda. Yanıma yanımda insanlar var. Öldü bu da.
Pompalı sekiz yüz al.
Pompalı mı alayım? Ya küfür etme.
Evet. Like butonu sonra
Öyle de. Onu, onun da işini bitirdik.
like
Like ne ya?
diyorlar.
Evet duydunuz. Like butonunu kırıcı kırıcı yapmışız. Mustafa diyor.
He, adam sessiz dansız.
Tamam bunu da öldürdük.
Biraz ölecek gibi, biraz ölecek gibi.
Yok ya ben mi öleceğim Mustafa? Sen bana güvenmiyor musun lan?
Güveniyorum. Altın boyamış ya.
Hı, bunu ça bunu çağırayım mı ki?
Çar çar. Robota bingisi.
Azıcık bekleyeyim. O gelesi kadar azıcık biz buralarda gezinen toplayan buraları toplayalım. Ben şuna basayım da yukarılara bir çıkayım. Lan lan adam var. Ben seni şurada bir öldüreyim. Bot zaten.
İki kişiler.
Botlar zaten boşver.
İki kişi bok mu olur lan? Onlar dört kişiydi.
Oo, Aa M dört var Mustafa.
Hem de ta.
D P'yi bırakıp M dört alayım ya. Ama niye mermi sökse onun? Yo.
Basayım mı? Ben basayım.
Tamam yazdım girmedim.
Ben basayım.
Kesin de ben
Yo biz hala oradayız. Aynı yerdeyiz. Yüksel Mustafa.
Beni almaya gelin, ben Rodop'tayım.
Sen öldün.
Yo.
Ölmüşsün.
Yo.
Düşüyorum. Hayır düştüm aşağı Mustafa.
Ben ölmedim.
Ölmüşüm burada şaka.
Ölmedim.
Burada ölmüşsün zaten.
He, bir kere ölmüşüm. Bota bak. Sen kimsin lan? Bunlar hepsi mi bot olur?
Mustafa adam görürse bana söyle.
Ne? Evet.
O B Z yeni mi geldi?
Baba.
Çok sekmese U M P ile vurayım bunu.
U M P A K M'ye benziyor değil mi?
Böyle oynamak zorundayım.
Evet çünkü çünkü ben çok güzel oynuyorum.
Dedim ben sana şey yapma diye. Yo ondan değil.
Neden?
Abla bir kere oynadı diye.
Koş, öldüm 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 öldüm. Koş.
Kim lan o?
Bomba attı, koş.
Lan lan çok az çok az. Tamam bunu burada hallettim ben.
Tamam gel camın arkasındayım.
Yanıma gelsen benim yanıma.
Buradayım lan.
Yanıma gelsen benim. Aşağıda da adam var. Robotumu çalarlarsa eğer kavga ederiz. Çok fazla kastı, çok fazla kastı. Yapacak bir şey yok.
Evet. Öyle ben de
Hayır Mustafa bekle gel yanıma Mustafa.
Hayır Mustafa izliyorsun.
Onun derdini.
güzelmiş bunlar. <laughs>
O daha bir kişi daha yoktur inşallah. Var. Tamam onu da vurdum.
Adamın iki kişi bence.
Orada orada bir kişi daha var.
Çıkar kafanı ahanda çıkardı. Abi senin kostümünü giymiş.
Tamam bunu vurdum hemen. Bunu vurdum. Bana bir kere daha sıkıyor.
Öldü.
Allah. O bunu da vurdum hemen. Bunları bitirmem lazım. Oo Mustafa. Çok iyi ilerliyorum değil mi?
Ben biraz aşağıdan bakacağım.
Ben çıkabilirim.
Ben TikTok izleme.
Mustafa elli altı kişi kaldı.
Öldüm ya ben. Tamam. Beni çağırabiliyorsan çağır.
Çağıramam, ölmüşüm. Mustafa adamı gördüm, çabuk yanıma gel.
Ne? Allah. Bu sefer sen öl ya.
Niye öleyim oğlum ben, niye öleyim?
Hı.
Öldüreceğim onların hepsini. Of tamam bunu da öldürdüm.
İşte Faton.
Şşt, durun.
Hangisi?
Mustafa like iste.
Ay. Handa robot orada.
Nerede lan o bot? Bir tane, bir tane bot var ya, buradaymış bot. Oo botun kıyafeti benimkinden daha güzel lan. Ben botun kıyafetiyle kendimki geçtim hemen.
Ya boş ver, güzel değilmiş o kadar. dört, dört x buna tak. üç x çıkart, altı x kalsın, boş ver, altı x gerek yok. Bunu harca. Ben gördüm.
Oha, tuzakları nasıl görüyorsun?
Oğlum onu ben bunu ben görmedim ki, arkada ateş etti bak. Diğer adam burada. Şunun arkasında daha var. Hop hop, bana başka bir yerden daha sıkıyor. Bomba atacaktı. Kesi. Tam onu baydım ben hemen.
Ama ama notumuzu yiyiz.
Hemen gireceğim içeri, hemen bunu kapatacağım. Öl bakayım sen burada. İnşallah lootunda. Bak mesela ben bunu buraya hemen burada şu aşağı gideyim bir.
Ay
Oo savaş.
çarptık.
Adam gördüm, adam arkamda.
Adam adam jip tutmuş.
Arkamda iki kişi var. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim.
Hadi.
Hayır, mermim bitti, mermim bitti. Üç kişiler, üç kişiler. Aa, üç kişiler, üç kişiler, üç kişiler. Tekini baydım, tekini baydım. İkisinin ikincisini de baydım. Hemen can basayım, can basayım, can basayım. Aa! Yes be! Üçünü birden öldürdüm.
Kazandık.
Ho, üçünü birden öldürdüm Şefa. Çok iyi oynamadım mı Mustafa?
Alan geliyor.
Ya alan gelsin ne olacak ya? Ben üçünü birden öldürmüşüm burada. Bu saatte sonra alandan mı korktun?
Ki adamlar.
Sen de öldün.
Bot olan mısın?
Oy.
U M P, U M P.
Ay bu adamlar da. Ama Mustafa burada çok fena savaşmadın mı?
Evet. Bence artık yeni başlamalıyım.
Lan daha yirmi iki kişi var. yirmi bir kişi öldürdüm daha. Be o, o üç kişi birden öldürdüm. Mustafa benim gibi iyi oynayanı tanıyor musun bu hayatta? Aa adam önümde lan. Aa vuramadım. Çok kastım. Vuramam tabii. Telefon kastı. Tamam onu da öldürdüm. Oo nereden vurdum? Nereden yedim? Nereden yedim ben? Onu da gördüm. Onu da gördüm. Onu da öldüreceğim. Bekleyin, hepinizin süresi var. Hep.
Ben yemek yapmaya geçtim. Siz oynarsınız.
Ya git ya.
Tamam hadi.
Gel Mustafa gel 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 gel.
Ben nasıl yedim? Ben, ben bakmıyorum.
Çıkma sakın çıkma sakın çıkma.
Çok seki, çok seki, çok seki, çok seki.
Yanmak yok ya. Cuma'ya. Üç cuma'ya.
Herkes öyle ki, herkes öyle. on da yedim Mustafa. Adamı gördüm oradan ama ben bunu ta oradan buradan vuramam. Çok sekiyor. Ya çok sekiyor ki. Alan geldi, ben kaçar.
Sen kaç kaç kaç. Sen
Hadi Mustafa, çok az kişi geldi Mustafa.
Birazdan gireceğim şimdi yapalım.
İdare idare gidelim. Allah suya girme, vallahi suya girme. Suya girme. Ana suya girmiyormuşuz. Şurada bir eve girelim bari. Arkamdan bana. Allah'ım öldüğüm şekile bak. Ben niye şu paraşütü açamıyorum ya?
Se fala que ama, eu tô mentindo, menina. Eu